Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eyvallah.
Nasıl oldu yangın?
Yani sabah mağazayı açtık. Şartelleri falan kaldırdık. Dükkana girdik. Bir 5-10 dakika sonra biz de şurada kahvaltı yapıyorduk hemen mağazanın önünde. Öyle başladı işte bir duman, bir iz. Zaten ne olduğunu anlamadık yani ne oluyor. Arkadaşlar işte hemen müdahale etmeye çalıştık ama tabii ürünlere plastik böyle şey olduğu için çok aşırı dumandan dolayı giremedik. Öyle bir anda oldu. Öyle 10 dakika 20 dakikada yandı zaten. Evet.
Ne kadar sürede kontrol altına alıp söndürebildiniz?
Yok biz zaten çok fazla alamadık. Hemen itfaiye geldi. Biz 10 dakika 15 dakika müdahale ettik ama yok yani yetersizdi. İtfaiye geldi işte ondan sonra söndürdüler. Bu kadar yani.
Kaç gibi oldu? Kaçta başladı yangın?
Saat 9. Zaten 9 aşağı yukarı 9 açıyoruz mağazayı. 9 gibi. 9 10 geçe falan işte şey başladı.
Geri dönüştürebildiğiniz şeyler var mı yoksa tamamen zarar üzerine mi sonuçlandı?
Yok yani nerede?
Kullanılmaz hale geldi.
Şey kullanılmaz halde şu anda. Çünkü ateş ve is biliyorsunuz yani olayı çok abarttırdı biraz. Ki her tarafta duman isli yani yanmayan ürünler de is oldu zaten. İsten sıcaktan eridi yani. Ne yapacağız bilmiyoruz. Hayırlısı bakalım yani.
Çok geçmiş olsun tekrar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Eyvallah.
Ahmet Burak Durdu, Ahmet Metin Genç, Koray Koçan, Metin Tepe.
Tamam yeter.
Başka? Yeter mi?
Yeter. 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 Bunlar yeter. Biraz asas merkez şeyler onlar. Ya konfeksiyon mağaza yani.